Şimdi bizim yirmi dört voltluk bir güneş paneli sistemimiz var. Ama kar olduğu için dört gündür de güneş doğru düzgün kendini göstermediği için biz jeneratörle aküleri bypass yapıyoruz. Ev çıkışına, normal iki yüz yirmi çıkışına jeneratörümüzü çalıştırdık. Şu şekilde üç K V'lık akıllı invertörümüz var. Şu şekilde görüyorsunuz, bypass diyor. Aküleri dolduruyor şu an. Gösterelim. Şu an iki yüz on yedi watt veriyor A C'de. elli bir nokta elli iki bu A C'nin gerilimi. Sistemde bu arada panel de güç takviyesini yapıyor. Tabii ki bunda da üç K V'lık bir invertörünüzü bağlantılarını yapmanız gerekiyor. Harici olarak göstereceğim. Burada ev tesisatına iki yüz yirmi dışarıdan gelen elektrik panelini yaptık. Yukarıdaki güneş panelini kesiyoruz. Çapraz olup panelleri patlatmasın diyerekten. Şu şekilde de buradan şarteli kaldırıyoruz. Akülerimiz bu şekilde. Burada yedi yüz otuz amperlik bir akümüz var. yirmi dört volt olarak bu şekilde şarj oluyor. En sonunda akülerimiz bypass'ı yaptıktan sonra bu şarteli indiriyoruz. Buradan dış enerjiyi kapatıyoruz. Jeneratörden aldığımız normal güneş panelini aktif ediyoruz. Herkese iyi günler.